Evet çocuklar. Aa, düştü. <laughs> Bir kaza yaşandı. Cihangir düştü. Evet. Cihangir'in tırda deniz yolculuğu. Ve hangi denize gidiyoruz çocuklar? Ay bu yabancı kim burada? Hala burada. Ay bu Cihangir bunu yoldan almış. Maskesini de çıkarmıyor. Bakalım bu da günün sonunda maskesini çıkaracak mı? Bu kim böyle arabada? Çıkarmıyor Cihangir. Yolda bekliyormuş. Gel gel yaptı, bindi bu da ya. Hangi denize gidiyoruz biliyor musun Murat?
Hangisine?
Pır Pır Patavin Tung Tung'u denizde boğuyormuş. O denize gidiyoruz.
Gidelim.
Ben de onu kurtarmaya gidiyorum.
Onu kurtaracakmışız.
Kurtaralım.
O denize gidiyormuşuz. Ben giremem o denize. Pır Pır Patavin çok güçlü. Ve Tung Tung onu bildiğin yani böyle hiçbir şey yapamamış yani ona bildiğin.
Benim altın yumruklarım var.
Pır Pır Patavin'i tanıyor musun?
Kurtarırız onu, hiç merak etme.
En yakın dostumdu.
En yakın dostum mu? Sen önce bir şeyini çıkar, maskeni çıkar bir bakalım ya. Kimsin?
Bu benim maskem değil, yüzüm.
Cihangir Tung Tung'u kurtaracak mı? Evet, o denize gidiyoruz. Az kaldı ya. Of. Ben çok...
Patapim benden büyüksün diye benden saygı bekleme. Teknoloji çağındayız. Artık buz devrinde kaldın sen.
Aa, Tung Tung. Aa, Tung Tung, biz seni kurtarmaya geliyoruz. Ben Tung Tung'un arkadaşıyım. Tung Tung denizde boğuluyor. Acele edin birazcık. Çok üzgünüm. Tamam tamam geliyoruz. Gidiyorum. Hadi git, hadi git, hadi. Çocuklar, Tung Tung'un arkadaşı geldi. Pır Pır Patavin onu boğuyormuş. Yetişmemiz lazım acil.
Hemen gidiyoruz.
Hızlı hızlı git biraz. Ne kadar kaldı denize?
5-10 dakikaya oradayız.
5-10 dakikaya orada mıyız? Hadi hep beraber kurtaralım Pır Pır Patavin'den ya. Ay senin ne işin var da? Ya senin ne işin var burada? Sana denizde boğuyorlar dedi Tung Tung'u dediler. Kurtarmaya geliyoruz. Ben de size karışma demeye geldim. Tekrar gidiyorum. Eğer karışırsanız denizde sizi de boğarım. Ona göre. Aa çocuklar, Cihangir duydunuz mu? Pır Pır Patavin geldi. Eğer karışırsanız sizi de boğarım diyor.
Pır patapim. Benden büyüksün diye benden saygı bekleme. Teknoloji çağındayız. Senin yerin buz devri.
Aa, ne yapacağız şimdi?
Ay sen kimsin gelmişsin buraya? Matin Dundun muydun sen ya? Öyle bir şeydi bu ya. Arkadaşlar bunun ismi neydi?
O din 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 dun. Ma din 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 dun.
Otin Dundun Matin Dundun senin ne işin var? Korkmayın. Size hiçbir şey yapamaz. Demeye geldim. Ay, ay gitti, size hiçbir şey yapamaz dedi. Adam gitti. Kaydı gitti çocuklar. Matin Dundun Dundun bu neydi ya anladı. Aldı gittiler onu. Bir şey diyordu korkmayın falan.
Boğa.
Aa, pır pır patavi buraya gelmiş çocuklar. Tung Tung nerede? Göremiyoruz. Aa, Tung Tung yok. Ben onu boğdum. Çocuklar Tung Tung'u kurtaracağız. Ay ay değişik insanlar var burada ya. Eymen değişik insanlar var burada. Ben gidiyorum. Ay.
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina. Formaggio sulla trulla lima. Ma chi chiama la tazza?
Eymen, Cihangir buraya kedi gelmiş. Truli truliçe gelmiş. Cihangir, Eymen. Herkes Tung Tung'u kurtarmaya gelmiş ya. Herkes. Çocuklar hadi dalın dalın. Hadi. Siz Tung Tung'u mu arıyorsunuz? Ay evet, Tung Tung'u arıyoruz. Nerede Tung Tung? Pır pır Fatavin onu götürdü uzaklara. Ben de onun yanına gidiyorum. Ay herkes herkes her yerde. Bütün bütün şeyler buraya gelmiş arkadaşlar hep. Aa, Balerin Cappuccino da gelmiş. Tung Tung'u kurtarmaya. Hazır mısınız gençler? Kurtarıyoruz Tung Tung'u. Gençler hazır mısınız? Tung Tung kurtarmaya gidiyoruz. Balerin Cappuccino da gitti. Cihangir hazır mısın?
Yok.
Hazır mısın? Hadi hadi açılın hadi. Hadi her yeri arayın.
Ay Tung Tung geldi, kıyıya vurdu. Arkadaşlar silahlandınız mı? Gidin pırpır patavini bulun, ben onu kollarım. Sen de ver biraz su verin, çok susamış.
Pırpır patapimi bulacağız.
Evet siz gidin bulun hadi pırpır patavini.
Savaş açacağız.
Açın savaş hadi. Haydi gidin bakalım.
Hadi. Pırpır patevini kurtaracağız. Yürü.
Pırpır patapimi
Cihangir de abi.
Aa, pırpır patavini bulup gelmişler askerler. Evet. Cihangir buldunuz mu? Eymen.
Benim adım Gölge.
Gölge adam buldunuz mu?
Yakaladık. Yakaladık onu.
Ya, anne nerede? Ay kayboldu, gene kaçtı.
Bağladık onu, merak etme, mecbur gelecek.
Nerede? Daha demin buradaydı.
Buralarda buralarda.
Kaçtı herhalde.
Suyun altına taşla bağladık.
Bulamadınız.
Bağlı, kaçamaz, gidemez. Hiç merak etme.
Bağladınız mı? Ama o...
Suyun altına bağladık.
Bağlı, onu mermi manyağı yaptık.
Bağladınız mı? Mermi manyağı mı yaptınız?
Suladık onu durduk. Suladık durduk.
Tung Tung da çok üzgündü. Evine gitti.
Niye?
Çok üzülmüş.
Kim?
Tung Tung.
Niye?
Çünkü onu boğmaya kalkışmış pırpır.
Biz ona cezasını verdik. Tuk tuk da görsek.
Pırpır patavi.